Adana'da ayrılık kararı nedeniyle çıkan tartışma kanlı bitti. Bir kişi görüşmek için gitti. Apartman girişinde kız arkadaşını tabancayla vurup öldürdü. Ardından aynı silahla intihar girişiminde bulundu.
Cinayet saat 22 sıralarında Adana'nın Yeni Baraj Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre Tuğrul K. ayrılmak isteyen sevgilisi Ebru Kılıç'ı konuşmak için evinin önüne çağırdı. Apartman girişinde barışma talebinin reddedilmesi üzerine Tuğrul K. tabancasını çıkarıp Kılıç'ı başından vurdu. Daha sonra silahı kendi başına dayayıp tetiğe bastı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde Ebru Kılıç'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı Tuğrul K ise ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Durumunun kritik olduğu öğrenildi. Özel bir hastanenin yemekhanesinde görevli olduğu öğrenilen Kaya'nın adli tıptaki otopsisinin ardından cenazesi ailesi tarafından teslim alındı. Kaya'nın cenazesinin Osmaniye'nin Bahçe ilçesinde defin edileceği öğrenildi.